Efendim selamlar güzel insanlar. İki günlük aradan sonra yine birlikteyiz. Serdar Sarıdağ YouTube kanalında hoş geldiniz diyelim. Ee, kanalda videolar biraz böyle kurgusuz montajsız ama bilgi içeriklidir. Biraz da güzel yorumlar var. Ee, öncelikle bir yorumla başlayalım. Sonra transfer tüneline gireriz. Transfer tüneli de zaten bugünlerde korku tüneli gibi. E, çünkü somut bir şeyler olmadığı için e, bir sürü gelen soruları ne yaptık vereceğimizi bilemiyoruz. Tabii ki dedikodular var ama dedikodunun D'sini söylesen olabilir de olmayabilir de desen, abi sen söyledin ama olmadı. Kardeş ben söylemedim. Ben sadece son gelişmeyi aktardım. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ama önce bir Türk futbolunun genel yorumuna başlayalım. M H K Başkanı değişti. on ayda bir, üç ayda bir, neredeyse artık beş altı ayda bir M H K Başkanı değişiyor. Memlekette artık mevsimlik herhalde M H K Başkanları, yazlık başkan başka, kışlık başkan başka oluyor galiba. Yemin ediyorum bu kadar istikrarsızlık karşısında benim açıkçası, ha biz kendi içimizde bir maç yaparız, oynarız, eğleniriz ve kendimizi işte ne bileyim Real Madrid, işte Manchester City, efendime söyleyeyim P S G, Bayern Münih e, falan zannederiz. Öyle değiliz. Kendi kendimizi avutuyoruz. Netice itibariyle bu tür hamleler de Türk futbolunu daha da geriye, daha da kaosa götürecek. Hele şu son olay, yani hem eski hakemlerin ki bazılarına haksızlık yapıldığını düşünüyorum ama M H K'nin gençleştirme operasyonunda şapka çıkardığını söylüyorum. Çünkü ben de artık hakemlerin konuşulmasını istemiyorum. Her kulüp başkanı şikayet ediyor. Her kulüp başkanı canımız yanıyor diyor. Ve T F F içerisindeki istifalar, yönetim kurulu sayısını sekize düşürüp kayyuma götürme iddiaları, bazı kıdemli hakemlerin kıdemsiz hakemlere abi kontenjanından baskı yapmaları, efendime söyleyeyim algı operasyonları falan, bunları görünce ve bunlar geri dönünce evet arkadaşlar, tüm Beşiktaşlılara söylüyorum, artık uyanık olun. Dikkatli olun. Hocanıza, başkanınıza, idarecinize, futbolcunuza, masörüne, hepsine sahip çıkın. Çünkü Türk futbolu bir temizlenme operasyonunun fırsatını elini tersine itti bu ülke.
Elinin tersiyle itti. Ben, benim hiç ha birkaç tane böyle dirayetli, dik duran, efendim mücadele eden, e, marka değerini yükseltmeye çalışan kulüp başkanları, T F F yöneticileri, gazeteciler, halk var tabii ki. Ben şunu söylüyorum. Hakem operasyonu, M H K'nin yaptığı hakem operasyonu ben sokaktaki karşılığını hep olumlu gördüm. Ama basında ve bazı kulüplerde tepki oldu. Demek ki basındakiler, bazı kulüptekiler bu küçük azınlık etkili. Yönetiyor demek ki. Ya da yönetmeye çalışıyor. Ama şunu da unutmayın. Eğer bir ülkenin, bir futbol kitlesinin yüzde doksanı, bak yüzde doksanı diyorum, yapılan bu operasyona destek veriyorsa siz istediğiniz kadar bunu değiştirin, etkili olun, hikaye. Çünkü halk ne isterse futbolda olur. Taraftar ne isterse oluyor. Bu ürünleri satamazsınız. Efendim izlenme oranları düşük kalır. Gazeteleri sat, bitiyor yani gazeteler. Marka değerini yerlere efendim hiç inandıramazsınız. Hele hele işte bir de çıktı gazetelerde yazdılar ya, dediler ki şu kulüp bu hakemi istemiyordu. Bir de o hakemi o kulübün maçına ver. Bak ne oluyor. Ateşe, yangına benzinle gidiyorsunuz. Farkında değilsiniz. Benden bir kardeş olarak uyarmak e, görevimizdir, boynumuzun borcudur. Çünkü öngörülerimiz iyidir. E, halkın içinde yaşadığımız için çünkü biz öyle bazıları gibi şezlong yazarı değiliz efendim. Şezlong yazarları var böyle burunlarına kıl aldırmıyorlar. Efendime bunlara böyle işte bu operasyonlara karşı duruyorlar. Ben çok net söylüyorum. Kaosun içinde boğulacaksınız algıcılar. Çok net söylüyorum. O yüzden Beşiktaş taraftarı uyanık olun. Uyanık olduğunuz zaman bir de saha içinde iyi oynadığınız zaman kimse bir şey yapamaz. Uyanık olun. Benden size söylüyorum. Bak enseyi karartmayın. Bunun yanında uyanık olun. Arkadaşlar e, istedikleri gibi böyle at oynatacaklarını zannediyorlar. Kitleler, taraftar, Galatasaray taraftarı, Fenerbahçe taraftarı, Trabzonspor taraftarı, Beşiktaş taraftarı, bazı arkadaşlara karşı uyanık olun. Benden size söyleyeceğim bu. Zaten kokusu da e, yakında ortaya çıkar. Efendim biz gene Türk futbolu iyi günler beklesin inşallah diyelim. Bugünler bu kara bulutlarda dağılır. E, transfere geçecek olursak Hep aynı isimler konuşulurken bir anda farklı isimler ortaya çıkmaya başladı. İşte Jet Wallace'lar, e, efendime söyleyeyim, Adam Buksa'lar. E, ben dedim hani ismen dünyanın en hızlı kanat oyuncusu derken hani Jet anlamında söylüyorum ismen derken. Şimdi <laughs> örtüşüyor değil mi bazı şeyler? Arkadaşlar e, çalışmaları çok sıkı yürütüyor Beşiktaş yönetimi. E, ve bitime yakın çalışmalar bunlar. Yani bir gecede birkaç mevkiyi bitirebilecek hamleleri hazır tutuyorlar. Bu ülke içerisinde pek böyle yabancı isimlere sıcak bakmıyorlardı ama bu Kasımpaşa'daki Muleka'nın durumuna mutlaka bakıldığını ben biliyorum ama orayı almak, onu almak Kasımpaşa aradayken kolay mı değil mi bilmiyorum. Ona bir ayrı bakmak lazım. Ama Adam e, listenin önemli yerinde. Sörloth, Adam ikisi birlikte olabilir, ikisi ayrı ayrı olabilir, biri olabilir, biri olmayabilir. Bunu zaman gösterecek ama işte Muleka'lar, başka isimler falan bunlar üç, dört, beş, altı diye gidebilir arkadaşlar. Ben stoperde bir e, değişim bekliyorum bu aralar. Hani Vida konuşuluyordu ya. Kalırsa kalır, kalmazsa Marcelo. Ben Marcelo dedim, siz hepiniz bazıları ayağa kalktı. Hayır arkadaşlar, sadece Marcelo değil. Ama o tecrübede isimlere bakılıyor. Bir isim daha ortaya çıktı. Ee, yine bir Avrupa ülkesi stoperi. Böyle bazen kiralık gidiyor. Bonservisi iyi bir takımda olan bir stoper. Ee, iyi bir takımda bonservisi. Bazen o takımda, bazen kiralık. Onun da kokusu yakında çıkacak. Ama olacak anlamında demiyorum. Ben Vida olmazsa acaba diyebileceğimiz üç dört tane stoper var. Belki Wellington'un yerine bu dediğim stoperlerden biri de. Çünkü sağ ayaklı stoperlerden bahsediyorum şu an için. Belki Wellington'un yerine de olabilir. O yüzden böyle bir yeni isim gündeme geldi. Bakılıyor. Onun da kokusu birkaç gün içerisinde çıkacak arkadaşlar. Geçenlerde Sergen Hoca ile bu telefonda dost sohbeti, röportaj anlamında değil ama hocanın keyfi yerinde. Hoca şuna çok üzüldü. Yani işte efendim Survivor'da niye var, orada niye var, Miami'de niye var, basket maçında niye var? Bahsettiğimiz kişi bir insan. Yani şu an üç dört tane teklif almasına rağmen çalışmayı kabul etmeyen, yeni sezona bırakan, yeni sezonda işe başlayacak, kolları sıvacak bir teknik direktör ve şu an boşta, bazen kafasını dağıtmak ister, bazen yurt dışına gitmek ister, bazen tatil yapmak ister. Şu an Türkiye'de. Dolayısıyla En yakın arkadaşı da Acun. Acun Ilıcalı çağırdı, gitti. Hava değişikliği, Amerika'da gitti. Ben de olsam ben de giderim. Yani beni de çağırsa ben de giderim. <laughs> Bunda ne var yani? Gel bir Survivor'ı seyret, giderim. Yani güneş, deniz, oradan Miami'ye, maça git, maçı seyret. Maçtan sonra yemek ye arkadaşlarınla. Yani insandan bahsediyoruz arkadaşlar. Kimimiz kitap okur, kimimiz işte parkta oturur, kimimiz seyahate çıkar, kimimiz dağa, bayıra gider tatil yapar. İnsanın zevkine göre, imkanlarına göre ama sonuçta insanların da böyle bir kafayı dağıtmaya ihtiyacı var. Ama hocanın keyfi yerinde. Ee, hoca sadece ve sadece taraftara verdiği sözü tutamadığına çok üzülüyor çünkü bırakmayacağım demişti. Ama şartlar oraya gitmek zorunda kaldı. Yani hem Sergen Hoca hem Beşiktaş'ın menfaati için zoraki ayrılık ama bu ayrılık temelli bir ayrılık değil. Onu hepiniz biliyorsunuz. Hoca plan ve projelere bakıp karar verecek. Büyük takımlarda olabilir, yurt dışında olabilir. Adamın işi teknik direktörlük. Yani herkes nasıl kendi işini yapıyorsa Sergen Yalçın da kendi işini yapmak zorunda. Ama e, şu da var tabii, bu santrafor yapılanmasında e, keşke Sergen Hoca'nın sezon başında dedikleri uygulansaydı. Yani keşke bir santrafor daha alınsaydı. Eğer zaten alınsaydı bence bugün Sergen Hoca halen takımın başındaydı. Belki de takımın puan durumundaki yeri çok daha farklıydı. Ama olan oldu. Geçmişte kalmaya gerek yok. Sergen Yalçın kimseye kırgın değil. Çünkü bu yönetimle, bu taraftarla başarıları imza attı. üç tane kupa aldı ve netice itibariyle de herkesin birbirine hakkı geçmiştir. O yüzden hocanın öyle bir kırgınlığı falan yok. Orası e, hocanın evi. Bunu da kendi söylüyor. Belki e, uzun bir süre sonra, belki kısa bir süre sonra zaman ne getirir ne götürür bilemeyiz. Ama Sergen Yalçın e, bir gün gene Beşiktaş'a gelir mi? Gelirse ben şaşırmam. Öyle bir kapı da açık. E, hoca da buna hayır demez zaten. Ama hoca yeni sezonda ne yapacağı konusunda henüz kararını vermedi arkadaşlar. Bir noktada e, Konyaspor'daki Abdülkerim e, onu da çok istemişti ama olmadı o zaman şartlarında herhalde. O isim tekrar Beşiktaş'ın gündeminde olduğunu söyleyebiliriz ama tabii Konyaspor'un bonservis oyuncusu Konyaspor'da böylesine değerli bir oyuncuyu buyur gel hemen al demez tabii ki. Onun pazarlığını yapar. Belki satmak istemez. Bekleyelim neticede neler çıkacak. Ama bu e, Skorer'de ve Sport Dijital'deki yayınlarda baktığınızda, bu videoda eklediğinizde önemli noktaları söylüyorum. Santraforlar, isimler çıkıyor ve stoperler hareketlilik devam ediyor. Bu bahsettiğim stoper de birkaç gün içerisinde ismi duyulur diye e, tahmin ediyorum. Efendim sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.